Almanya bize içeri ne attım? Abi duvar var, duvarın üstünde teller var. Tellerden atladım, ben girdim içeri. Güvenlikçi beni atamadı dışarı. Dedim ben maçı seyredeceğim. Ben dışarı çıkamam dedim. Bir şey de daha demediler. Oğlum gol atacaklar ki girsin hoşuma. Elindeki ne niye yollan? Ha şöyle uşağım. Gol makinasıydı. Benim adım Menşure. yetmiş yaşındayım. Bu da benim kızım.
Benim adım Güller, kırk yaşındayım. Bu da benim kızım.
Benim adım Miray, on dört yaşındayım. Bu da benim annem.
Ben Kavala'dan, Safanozlu. Ben işe giderdim, oradan izin alıp gidip biletimi alırdım, eve gelirdim. Bir daha formalarımı giyerdim, stada giderdim. Avni Aker stadına giderdim yürüme. Yani ondan beri ben aşıkıyım. Eşim beni buraya getirir, maç bitti mi orada beni pekler gelir alır beni. Sağ olsun yani. Rüya gördüm, bak vallahi rüya gördüm. dört, dört sıfır yeniyoruz. Bak vallahi yalan demiyorum. İnşallah lazım diye yazsa da iki tane yazsak uşağım. Güller sıra sen de gel.
Benim adım Güller, kırk yaşındayım. Ev hanımıyım. İki tane kızım var. Annemden biraz da geçti bana. Annemin maçlara gittiğini görüyordum. E, hevesliyorduk çocuk olduğumuz için çok hani getirmiyordu. Sonra yaş ilerledikçe getirmeye başladı. Onunla birlikte gitmeye başladık maçlara. Kızlarım olunca onların da Trabzonspor'a aşık çocuklar olsun istedim. Öyle olunca da aile boyu her şekilde gelmeye başladık maçlara. İyi günde kötü günde diyoruz ya. Ben eee, o taraftayım. Seviyorum. Her halükarda seviyorum. Evet, sürekli beraberlik aldığımız dönemden geçiyoruz. Ya buna rağmen takıma destek olmak amacıyla gelmeleri gerektiğini düşünüyorum. İki hafta sonra Fener maçı var. Bu stadı böyle görmeyeceğiz. Full dolu bir şekilde göreceğiz. Ama o zaman da bir esprisi oluyor mu bilmiyorum. Bence şu an destek olmamız gerekiyor. Bugün Miray, kızım sıra sende, gel.
Benim adım Miray, on dört yaşındayım. sekizinci sınıfa gidiyorum. Kuşaktan kuşağa geçmiş diye söyleyebilirim. Ee, anneannemin o maçlara geldiğindeki coşkusu falan beni bir sevindiriyor. Oradan bir e, ben de bir futbola e, merak sardım.
Torunum futbol oynuyor. O da aşık.
Birkaç kere izledim, ondan sonra ben de sevmeye başlayınca
Büyük sevmez ama bu aşıktı bu da. Aynı benim gibi bana benzedi.
işte öyle futbola gelmeye başladım. Yani futbol izlemeye.
İyi, hoş geldiniz.
Ye- Yok, sizi bekledik alalım diye. Merhaba hocam. Hoş geldin. Hocam üç tane yarım ekmek, ee, birinde sadece köfte olacak. Üç köfte ekmek, bir, bir tane de ayran. Şimdi köftelerimizi yedik, maça geçebiliriz.
Ben seni seviyorum ama sen beni
Çabuk oynayın.
Bak bak hakime bak hakime. Görüyor musun?
Bak oğlum bak bak bak.